Selamlar arkadaşlar, bugün Rainbow Friends üç oynuyoruz ama bakın bu Rainbow Friends böyle <laughs> arkadaşlar. Bakın bu Rainbow Friends öyle bir üç değil arkadaşlar. Bu sadece böyle fanmade yapımı bir şey. O yüzden de kandırıyormuş gibi ama sen yenisi çıktı, üç çıktı falan, böyle bir şey yok.
Aynen.
Sadece bu böyle hani farklı bir Rainbow Friends üç gibi bir şey. Yani fanmade yani mesela hangi girer ama cidden keyifli bir oyun yani. Bunu bayağı bir denemeliyiz. Bir yer sadece oynadım. Bir tür oynadım sadece. Diğerlerine hiç bakmadım. En son işte bununla falan böyle gidiyoruz bir yerlere. Sonra falan yırtıkta falan çıkıyor. Bir şeyler falan karışık bir şeyler arkadaşlar. Şimdi bunun içine girmemize gerek var mıydı? Sanırım yoktu ya. Normal direkt burada durmamız yetiyor. Gidelim bakalım ne gelecek. Okula dönmek yazıyor. Tamam okula dönelim bakalım ne olacak okulda. Yine on beş kişiyiz ve bu sefer otobüsle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ah, <laughs> yine burası güzel bir yer ama değişik bir okula geldik. Ya birden far yanında. Oo, <laughs> bu yine burada ya. Yo, arkadaşla beraber burada. Üzgün olarak ben izin veremem. Nereye veremiyorsun? Ben her türlü gideceğim buradan. Sen merak etme. Çok fazla bir şey biliyorsun tarzı diyecekti. Bunu gördün mü? Bizi okula kadar takip etti. Evet. Nasıl gidip okula kadar takip etti bizi ya?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Değişik. Onu yakalamalıyız. O bizi yakalarsa...
Seni yakalayacağım senin avradını.
Okulda Mesut tüm okula dağılmış futbol ağları bıraktı. Evet. Onu yakalamak için kullanabiliriz. Onu yakalamak için kullanalım o zaman. Gidip onları hemen bulmalıyız arkadaşlar. Koşun gidip onları bulalım, tamam mı? Hadi bak. Bak oraya girmek, oraya girmek için zamanı değil. Gidip bulmalıyız. Onu yakalamalıyız ondan sonra. Şimdi arkadaşlar ben buralardan gidip bakalım şöyle bir yerlere. Ner nerede ki bunlar ya, bulamıyoruz. Aa buradaymış, tamam. Bunları alalım. Ha bu arada buralara girebiliyoruz. Bakalım şöyle. Hop zınk, tamam güzelmiş burası. Şimdi buradan bir çıkalım. Hemen gidip hızlıca onları bulmalıyız ki hemen yakalayalım. Yoksa onlar bizi yakalarlarsa.
Seni yakalayacağım senin avradını.
Gerçi birileri şimdiden ölmeye başladığı gibi. Hemen gidip, aa, oha buradan burada. Tamam tamam ben burada yokum. Bırak beni, tamam. Hemen buradan koşmalıyım, tamam mı? Hemen böyle bunlara gidip bulma. Herkes ölüyor sıra sıra ya. Çok hızlı öldüler. Daha ilk bölüme geldik. Diğer bölümlerde ne var bilmiyorum. Umarım zor bir şeyler değillerdir. Şimdi şunları bir toplayalım hemen hızlıca. Bu tarafta bir şey var mı? Bu, aa, burada varmış. Bak burayı normalde es geçerdik, görmezdik. Ama cidden varmış yani. En küçük yerlere bile koymuşlar. Böyle en umursanmayacak yerlere bile. Aslında bayağı topladık. altı tane kaldı. Şu an beş tane kaldı ama bayağı kişi öldü ya. Bayağı bayağı kişi öldü ya. Ne kadar hızlı öldüler. Şimdi nerede diğerleri? Şurada bakın, burada var mı? Burada yokmuş, tamam. Gel dostum, hemen bulmalıyız. Bu adamlardan kaçmalıyız yoksa bizi öldürecekler. Bunlar sürekli bizi öldürmeye çalışıyorlar ya. Aa, burada varmış, tamam. Bunu alalım. Tamam dört tane kaldı. dört tane hızlıca almalıyız. Lütfen bak daha fazla kişi ölmesin arkadaşlar. Burada da illa ki bir tane vardır. Hemen bakalım. Bir kütüphane. Okulun kütüphanesinde bir şeyler arıyoruz. Aa Duhan da varmış. Duhan'ı tanımıyorum ama sürekli gördüğüm için artık alıştım gibi. Şimdi hemen burada bir bakalım var mı? Bulursak çok iyi olur. Dört tane ya. Dört tanecik şey kaldı. Bunları hemen bulmalıyız. Aa, tam buradaymış. Aa, <laughs> lan. Bir an bir şey oldu sandım var ya oraya girince. Hemen ner neredesin abi? Buradaymış. Hemen bir koşalım. Aa, ileride varmış, tamam bak gözüküyor. Bir zaman sonra diğer Rainbow Friends ikideki gibi. Aa, oha, <laughs> kaç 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 kaç. Çabuk Duhan kaç. Asla yakalanmayacağız ona, tamam mı? Sonuna kadar kaçacağız ondan. Bak ya ileride var, tamam gerçi buradan gidebiliyormuşum. İleride vardı alabilecektim diyorum ama adam önümüzdeki. Oha aldılar mı? O ışınlandı. Onu ağlarla yakalayalım. Evet tamam yakalayalım, nasıl yakalayacağız? Böyle mi yakalayacağız? Oha çok az kişi kaldık. Nasıl yakalayacağız oğlum? Ulan dam, dam sen nasıl nasıl? Bir dakika.
Abi bak <laughs> ölmek istemiyorum. Dur dur tamam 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 tamam. Yaka, nasıl, nasıl yakalayacağız bunu? Yakaladık mı şu an? Oha nasıl ışınlanıyor var ya, bu iyice güçlenmiş ya. Dur dostum. Dostum değilsin ama lafın gelişi. Artık ölme zamanın geldi. Ölmelisin. Tamam işte sanırım öldün işte, kurtulduk senden. Aha. Oha. <laughs> Nasıl patladı ya? Beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Evet. Ne turuncuyla nasıl sevdiğini... Ne diyorsun oğlum? Yarıda kesiyorsun sürekli kelimeler. Bekle, gökkuşağı nereye gitti? Gökkuşağına bay bay dostum. Artık gökkuşağının yanındaki. Şimdi kırmızı nereye gitti? Aa. Bir dakika. Nasıl ya? Gökkuşağı nereye gitti derken biz mi diyoruz? Yani oha sadece kaçmış. Oha ne oldu? Olaylar çok hızlı gelişti. Arkadaşlar burada bir şeyleri yarıda kesiyor. Tam birleştiremiyorum cümleleri. Tamam. Şimdi hemen buradan koşalım. Sırt çantalarımızı bulmalıyız tamam mı? Sırt çantamız sürekli okulda bir şeyler arıyoruz. Çünkü okuldan kaçmaya çalışıyoruz ama bir şeyler oluyor ya. Gitti kurtardı sanırım onu, bilmiyorum. Tam öldürmüştük. Diye ne öldürecektik ya? Bu arada kaç kişi? beş kişi kalmışız var ya, biz beş kişi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Umarım kazanabiliriz. Sonuna kadar savaşacağız tamam mı? Tıpkı kabilemiz gibi arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar bak kabilemiz demişken aklıma geldi. Oha Duhan da mı öldü ya? Duhan ölmeseydim mi Duhan? İkimiz de burada bir Türktük ya. Bu arada şey de varmış. Muz da varmış. O da Türk. Şimdi şunları toplayalım. Bu arada arkadaşlar az önce söyleyecektim söyleyemedim. Kabilemizin daha çok büyümesi için ve yeni bir Roblox kanalı olduğumuz için lütfen hepiniz like atın, abone olun ve yorum atın ki kabilemiz çok daha hızlı şekilde büyüsün. Bu arada yorum atmanız cidden güzel bir şey. Aa, bir dakika ne oluyor? Aa, bir, bir şey geldi sanırım. Aa, aa olamaz, kaç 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 kaç. O bak lütfen lütfen lütfen. Ya olamaz ya, nasıl buraya geldi? Arkadaşlar az önce orada çok kötü yakalandık ya, var ya orada hiç kaçacak yerimiz daha yoktu. Ama şimdi artık gidip çantalarımızı toplayıp buradan kaçma zamanı geldi. Şimdi hemen gidip bunları bulmalıyız, bakalım neredeler. Aa, burada tam var. Şurada hemen toplayalım. Bak diğerlerinde de çok az kaldı. Şu an yani çok az kalmamış. <laughs> Ama biraz az kalacak. Bunları hemen bir toplayalım böyle. Hızlıca hızlıca bunları topluyoruz tamam mı? Hop, alamadık tamam. O, bak çantaları bazen almak zor oluyor arkadaşlar. Yani bu muhtemelen işte Rainbow'un kendi yaptığı bir oyun olmadığı için bazı böyle bug'ları falan var. O yüzden öyle küçük şeyleri var. Mesela birden yaratık çıkıyor ya, ona dair bir sinyal falan yok. Dediğim gibi işte şeye falan girmek yok. Kutuya girmek falan yok. Eğilmek yok. Bunlar olmadığı için birazcık sıkıntılar olabiliyor ama gerçekten böyle yeni bir hikayesi olması güzel bir şey ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Böyle hikayenin okula falan geçmesi de bayağı güzel olmuş aslında. Şimdi yok buralardan Aa, çanta oradaymış. Şimdi hemen buradan bir koşalım. Birden karşıma çıkmasın lütfen ya. Bak kapıyı açıyorum birden pat diye karşıma çıkıyor. Bu yüzden kaçacak yer de kalmıyor. O yüzden keşke bunu bir halletselerdi. Bak burayı mesela açıyorum arkadaşlar. Pat diye birden yanıma çıkıyor tamam mı? O yüzden ölüyorum. Daha önce oynadığımda o yüzden ölmüştüm mesela. O biraz hoş olmamıştı. <laughs> Şimdi gidip bunları bulalım ya. Ben ne anlatıyorum bir saattir ya burada. Şimdi ben bakalım burada bir nerede? Burada bir yerde garanti var bak. Burada bir yerde olması lazım bu arada. Çünkü burası böyle çok şey... Aa, birden ışıklar yanınca böyle ürperiyorum. Kapandığı zaman da ürperiyorum. Gerçi her türlü ürperiyorum bu arada. Bak arkamda işte. Ben şimdi nereye kaçacağım? Nereye? Şuraya girebiliyor muyum? Lütfen şurada bir yerde bir tane şey vardı. Bak lütfen ölmek istedim. Şuraya girebilir miyim? Hadi git tamam. Tamam. Hadi bak güvendeyiz. Lütfen. Bak. Burayı göremiyor olması lazım. Aga be, birisi yakalandı mı? Çıkabilsem yani yer olsa sana da gel derdim ama yok maalesef. Bakıyorum hiçbir yerde yer yok. Ama ölmedi sanırım ya. Ölseydi çünkü ekranda yazardı arkadaşlar. Ya hala çantalar on bir ya. on beş olması lazım. Tek gitti mi? Umarım bitmiştir. Bak çıkmaya korkuyorum ya. Birden yanımda belirecek falan. Çıksam mı?
Çıkayım mı? Bilmiyorum. Çık, çık, çıkayım çıkayım tamam hadi çıkayım. Bak lütfen lütfen. Lütfen beni yakalama. Benden uzak dur. Neredesin bilmiyorum. Nerede bu çantalar ya? Onları hemen bulmam lazım. Bu oyun iyice gerici olmaya başladı. Hadi bak şu an etrafta kimse yok. Kimsenin olmaması da biraz daha sıkıntı. Nerede? Aa oradaymış. Kaç kaç kaç. Orada o sanırım bizden birisiydi o. Ya oha çantaları bir saattir bulamıyoruz ya. Sadece oha bak yine ya yine ya yine ya. Oradan da birisi geliyor. Benim peşime düşse bir daha baştan kayıt almam gerekiyor. Bak bunlar da burada ne yapıyorlar ya? Burada, burada bekliyorlar ki biz çantaları bulalım. Neyse biz buluruz çantaları. Sıkıntı değil ama zaman burada yoktu çanta ya. Nerede bu çantalar ya? Keşke haritada gözükseler de bulsak hemen. Hadi iki tane bak. iki tane. Kaç kişi kaldık? Oha bayağı az kişi kalmışız. Al, o kaç kaç <laughs> kaç kaç. Ya bulamıyorum çantaları. Tamam ilerideymiş tamam. Bak sen diğerini al ben diğerini alayım tamam mı? Eğer ölmezsen <laughs> çünkü çok dibindesin onun. Tamam bit. Aa, o, o kaç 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 şuraya gir şuraya gir. Şunu bulalım artık şunu almalıyız. Tamam bak son çantalarımız bakalım ondan sonra ne olacak. Aa ben burada ölmüştüm bu arada. Keşke buraya gelseydik. Hayır sadece kaçamayız. Onu yenelim. Bir şey silah olarak kullanmalıyız. Mesela neyi silah olarak kullanabiliriz okulun içinde? Düşünüyorum. Hızlı kalem toplamamızı kırmızıyı yenmemiz gerek. Nasıl ya? Nasıl yeneceğiz kırmızıyı? Kalemle nasıl kırmızı yeneceğiz ki? Onu nasıl yakalayamadın? Yani biraz sıkıntıları var, yakalayamıyoruz ya. Peki kendim yaparım. Gel gel yakalarsın. Nereye yakalayacaksın be? Onlar yapamadı sen de yapamazsın. Biz her türlü koç vururuz buralardan. Ama çok az kişiyiz ya. Sadece biraz daha hızlı olmalıyız. Ka Aa, kalemleri buluyoruz değil mi? Tamam kalemleri kalemler. Aa, kale Oha orada kalem varmış tamam. İnşallah yakalanmadım. Şurada geçelim. İyi bak bunu aldık. Son dakika ölmek istemiyorum lütfen bak. Son dakika beni öldürme tamam mı? Şu an biz çıkar mı kar. Oha bak ya yine birisi. Kaç şuraya şuraya mı girsem lan? Nereye girsem? Tamam buraya girelim tamam. Buradan iyi buradan kaçabilirim. Ya bak ya her taraftan birileri çıkıyor ya. O kalemi almalıyım oradan. O kalemi oradan almalıyım. Ama nasıl alacağım ki? Her taraftan çıkmasalar iyi olacak ya. Sanırım alamam. Alam, alam nasıl alacağım ya oğlum? Ben? Ya oğlum diğerleri, diğerleri nerede ya? Diğerlerinin de bulması lazım. Bir şekilde oraya gideceğim. Bir şekilde ulaşmam lazım oraya. Yoksa bitiremeyiz bu bölümü. Hadi bak lütfen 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 pat diye çıkma. Bak çıkma işte önüme çıkma. Şunu hadi al. Al bunu. Ah tamam oh be. Kırmızı var hadi onlara saldıralım. Evet evet saldıralım şunlara. Gidip saldırıp onları öldürmeliyiz. Umarım bu son bölümdür artık çünkü çok fazla karıştı işler. Ve çok az kişi kaldı. Nerede? O nereye ışınlandı bu? O oha. <laughs> Nasıl ışınlanıyor? Şu an ona vuramıyoruz sanırım. Canı hala gitmiyor. Oğlum nereye, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Kırmızı mırmızı dinlemiyoruz lan artık. Artık ölmelisin. Tamam mı? Yeter artık bize çektirdiklerin ya. Bir saattir oradan oraya oradan oraya. Ne, ne oldu? Nereye gittin? Yine bir yere gittin. O ah <laughs> pat diye kafama ışınlanıyorsun ya. O, ne oldu? Birden birden ışıklar falan çıkarmaya başladı. Ses mesi yükleniyor bir şeyler yapıyor. Ha, tamam tamam bu bize bir şey yapamaz. Hemen arkandayız. Asla bize zarar veremez. Çünkü arkandayız. Nasıl vuracaksın bize buradan? Vurun. Biraz daha vur. Şu, o, artık şunu öldürmeliyiz ya. Bu ne kadar güçlüymüş. Sürekli bir yerlere ışınlanıyor. Dur dostum artık. Artık, artık ölme zamanın geldi. Sanırım bu sefer son gibi. Bak diğerleri vurmuyor. Diğerleri vursa hemen çoktan öldürmüştük ya. İki tane vuracağız sadece. Buraya gel artık. İki tane vurup bırakacağız seni.
O o o. <laughs> Dostum sen çıldırmışsın. Ne yapıyorsun? İlla ya illa duracaksın. Bir yere kadar duracaksın. Like, o tamam şimdi ölme zaman işte bu. İşte bu artık artık öldürdük onu sanırım. Oha tamam <laughs> artık, artık öldü. Tamam duruyoruz. Biz senin gibi değiliz. Üzgünüm. Kötü olmayı bırakacağım. Yemin ederim. Yemin edemedim bu arada arkadaşlar. Bunu düşünmemiz lazım. Hemen düşünüyoruz. Hemen bir beyin fırtınası, tamam mı? Yenelim mi serbest mi bırakalım? Bence serbest bırakalım ama yedeğe basayım. Bakalım yedekte ne var arkadaşlar bilmiyorum. Yenilgi muhtemelen öldürmek amacıyla olan bir şeydir ama yedek sanırım birazdan kurtarmak gibi bir şey. Umarım kırmızı artık kötü değildir. Umarım, umarım artık kötü değildir. Umarım diğer levellerde, bölümlerde falan bizi yakalamaz. Belki de çocuklar haklıydı. Belki de bu kadar kötü olmak zorunda değildim gibi bir şey. Ben dolduruyorum burayı artık. <laughs> Değiştirmek için artık çok geç. Geçtiği dostum artık değiştirebilirsin. Bekle şimdi bunu düşündüğüne göre renkleri değiştirmeye devam edi. Edi ne edi? <laughs> Ve neden şimdi sadece akıyor oğlum? Bu nasıl çeviri ya? İngilizce ben çeviriyordum. Bekle herkes nerede? Evet ben neredeyim? Bunu ben de yokum şu an birisi konuşuyor. Bekle buraya nasıl geldim ki? Dışarıda tekrar yürüdüğümü hatırlamıyorum. Ne? Ne oldu şimdi? Oha. Ne? Hepsi bir rüya. O nasıl hepsi bir rüyaydı? Hepsi bir... Bu doğru olamaz. Harbiden olamaz. Ben gerçekten savaştım. Ben sadece uyumaya gidiyorum. Ve kıyafetlerimi duymuşum. Ayakkabım falan da var. Nasıl bir rüya ya bu? Oo. <laughs> Aslında hiç değişmemiş ya. Her zaman kötüymüş. Sadece bir rüya görmüşüz ve gerçekten şu an yanımda ya. Neyse arkadaşlar güzel bir bölüm oldu. Gerçekten bayağı keyifliydi. Hikayesi de iyiydi ama sadece tek bir yerde geçmesi birazcık sıkıntı. Keşke biraz daha farklı haritalar olsaydı. Onlar da ileride belki gelebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atarsanız, abone olursanız, yorum atarsanız kabilemizi beraber büyütmüş oluruz. O zaman diğer videolarda görüşürüz.